Bir yerde saklayayım seni. Burası biraz derin. Hadi gel. Hadi gel. Tutayım mı? Gel. Yardım edeyim. Hadi bakın.
Dur biraz zıplayayım.
Aferin ya, aferin. Oo, <laughs> süpersin. Hadi gel.
Bekle. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Koş. Oraya değil, diğer tarafa gidelim.
Ha.
Var ya orada da top havuzlu, oraya. Tamam mı?
Tamam.
Gel buna bin, gel. Hadi bin bin. Hadi bin.
Dur.
Tutamam. Sen bineceksin. Tut, durmaz. İn o zaman. Hadi in, başka şeye gidelim. Oldu mu bu şimdi?
Bilemiyorum.
Atla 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 atla. Hadi gel gel gel. Hadi gel Masal. Buradayım hadi. Gel. Gel saklayayım seni, gel. Masal gel saklayayım seni. Birlikte kayalım mı? Bak bak birlikte kayalım, gel. Kayalım mı?
Evet, oradan bir tane gelecek bana.
Hayır, buraya gel ama, buraya gel gel, buradan kayacağız, gel. Gel buradan kayalım seninle.
Evet.
Otur önce.
Pembeden kaya.
Tamam otur.
Son pembeden tut.
Tamam bekle bekle.
Say.
<laughs> Hadi bir.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Buraya.
Benim hızlı oydu.
Kaydı. Hadi. Oradan kayamam, çok hızlı. Hadi gel. Gel. Diğer büyükten kayacağız. <laughs> Buraya yat.
Gelsin.
Ay ay ay, saklıyorum seni. Ay saklıyorum seni.
Ayaklarını.
Evet.
Daha çok. Daha çok.
Daha mı çok? <laughs> <laughs> Aa, kayboldun ya, kayboldun.
Ya gene.
Bak kayboldun. Gitti. Masal nerede acaba? Aa, nerede acaba Masal? Hadi gel gidelim şimdi buradan. Hadi gel Masal. Gel hayatım.
Tamam.
Gel şuna gidelim, gel. Bak şuradakine gidelim. Şu büyük. Buna mı? Tamam hadi. Bekleyeceğim ben seni, hadi.
Kaydırak.
Masal. Devam et, devam et. Hadi çık, çık. Beni bekle. Beni bekle. Tamam bekle, geliyorum, tamam mı? Bekle, geliyorum şimdi. Hadi geliyorum.
Buradayım.
Masal. Bekle. Gel çık.
Sen de gel.
Hadi geleceğim, çık. Gel. Şimdi karar verelim. Buradan mı? Oradan mı kayacağım? Nereden?
Oradan.
Nereden?
Söylemem yerden.
O dönerden mi? Ama ondan birlikte kayamayız. Nasıl olacak? Hah, geç aşkım. Nasıl yapacağız bebeğim?
Aa, başkasına gidelim.
Tamam. Bak şu büyükten kay, büyükten. Büyükten.
Onu değil Burada.
Tamam geç.
Anne burada ne yapıyor?
Onlar şişirilmemiş olanlar. Birlikte kayacağız. Bekle. Bekle. Onlar kaysın. Tamam mı? Birlikte kayacağız. Beni bekle ama. Elimi tutacağım.
Yok tutma.
He?
Tutma.
Hadi gel.
Bir. Desen.
Bir dakika.
Baba.
1, 2, 3. Kay.
Anne çekil oradan gelin.
Hadi bir daha gel. Hadi bir daha gel. Huu, huu. Süper. Süper.
Aferin. Masal. Hadi gel başka bir yere de gidelim. Burada mı oynayacağız? Tamam. Dikkat et ama küçük çocuklara. Hadi atla. Evet, elleme elleme, başkasını bulurlar, alırlar. Hadi gel. Hadi bebeğim. Atla. Ama dikkat et. Çocuk var. Oraya olmaz. Yavaş atla. Yavaş atla.
Yavaş atlama.
Hadi bir, iki. Hoppa. Aferin.
Gelsene şurası daha derin.
Hadi bir daha gel, bir daha gel. Masalcığım hadi. Hadi gel hayat. Gel bir daha sonra gene atla. Hadi gel. Aferin sana ya. Aferin ya. Hadi bir daha zıplayacaksın, bir daha atlayacaksın. Ama dikkat et, tamam mı? Dikkat et çocuklara. Aferin. Aferin. Hop. Atlayacaksın mı? Dikkat et. Harikasın ya, harika. Hadi çık bakalım. Hadi gel. Aferin sana. Bravo.
Hadi gel gel Masal çabuk, hadi gel çabuk. Gel çabuk.
Sen yapamazsın.
Masal, Masal bak.
Hayır.
Masal. Bay bay yap bana. Hadi yürü. Gel buradan gireceğim.
Göster sen de ben.
Ben de mi geleyim?
Evet.
Gel hayatım gel buradan. Gel oradan. Labirente. Buradan hayatım yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Yürü aşkım yürü, bak merdivenden çıkacaksın. Çık merdivenden.
Çok güzel.
Evet çık çık çık. Çık çık çık. Çık hayatım çık. Çık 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 çık. Yürü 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 buradan buradan devam devam.
Ben buradan geçiyorum.
Evet hadi bakalım. Yürü sen şimdi o merdivenden. Hadi bakalım. Hadi aşkım. Sen de o ablaların oradan. Hadi sen de geç. Sarıdan kayacaksın.
Hayır. Toplu yerden kay.
Tamam hadi yürü. Hadi bakalım. Bana bir bak göreyim seni. Bana bak. Kayarken bana bak. Kayarken bana bak.
Tamam da sen de bir.
Bana bak bana. Hadi kay şimdi. Ben binemem. Hadi.
Ben yatarak kayacağım.
Tamam. Bekle. Aferin.
Böyle yapacağım.
Hadi bakalım. Masal bir daha gel. Gel gel. Gelebilir misin oradan?
Anne.
Ne? Gel yanıma. Tamam. Gel yanıma. Gel yanıma birlikte kayalım gel. Tamam. Geleyim mi? Ben geliyorum bekle. Bekle geldim.
Hadi kalk. Hadi bakalım. Aferin. <laughs> Hadi yürü çıkalım, başka bir şeye gidelim, tamam mı?
Tamam, Hadi.
Hadi bebek.
Bu zıplayan bir yere gidelim.
Oraya mı? Hadi yürü.
Sen de gitsen.
Hangisine?
Hani böyle topun üstüne zıplıyorduk.
Evet.
İlk önce buna.
Hadi bin.
Bu.
Hadi bin.
Yok olmaz.
Binmeyeceğim, evet. Hadi yürü. Yürü. Bir, iki. Süper. Hoş geldin. Sen de atla. Atla göreyim. Atla göreyim. Baba nerede baba? Hadi atla. Atla. Topların içine ama dikkat et. <laughs> Harikasın ya. Süpersin. Emirhan. Emirhan. Bana böyle yap.
Bay bay. Hızlı. Abi çekil.